Merhaba dostlar, bu videoda Koç burçlarının insanlara en çekici gelen ve en güzel ve hatta en aşık olunası yönlerini, Koç burcu erkeği ve Koç burcu kadını karakterlerini ayrı ayrı detaylandırarak anlatacağım. Koç burcu erkeğiyle başlayalım. Yeni fikirlerle dolu olması ve bunları uygulamaktan korkmaması, her ortamda liderlik gücünü kolayca sergileyebilmesi, güçlü adaleleri yıllarca genç kalmayı başarabilmesi, benzersiz egosu ve kendine olan müthiş güveni. Eğer keşfedilecek bir zirve varsa oraya varana kadar asla pes etmemesi, seks konusundaki üstün performansı, isteklerini ne yapıp edip kabul ettirmeyi bilmesi, afacanlıkları, genç bir ruha sahip olması, gücünü en gerekli yerde kullanmayı bilmesi, yakayı ele vermemesi, maço tavırları, herkesten daha çabuk ipi göğüslemesi, hiçbir şeyden korkmaması, rekabeti sevmesi, ikna kabiliyeti, sınırları zorlamayı bilmesi, iri siyah zeytin rengi gözleri, kendine özel fikirleri oluşu ve bunları en ateşli şekilde ifade edişi olarak tanımlayabiliriz. Koç kadınını çekici kılan özellikler ise kendine olan güveni, çekiciliği, canlılığı, yaş tahtaya ayak basmayışı, hakkını almayı, değerlerini korumayı bilmesi, hakim bir partner olması, baskılardan hoşlanmayışı, hiçbir şeyden yılmaması, kolayca ele geçirilmeyişi, güçlü erkekleri tercih etmesi, yani erkeği seçmeyi bilmesi, açık, net ve dürüst tavırları, girdiği her yerde ilgi odağı olmayı bilmesi, zevkli ve eğlenceli oluşu, bir kaşık suda fırtınalar koparışı, saygınlığa önem vermesi, ömür boyu dinç kalabilmesi, gözleri, upuzun kirpikleri ve etkileyici bakışları ile anlatabiliriz. Umarım açıklayıcı bir video olmuştur ve beğenmişsinizdir. Diğer burçların insanlara güzel ve çekici gelen yönlerini ve tüm özelliklerini anlattığımız videoları ve günlük burç yorumunuzu dinleyebileceğiniz videoları kanalımda izleyebilirsiniz. Abone olarak yeni videolarımız hakkında bilgiler size hemen ulaşmaktadır. Zaman ayırıp videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın dostlar.